Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, bir örnekle şöyle geçin. Bir yorum satırı haline getirin. E, arkadaşlar burada şimdi biz e, yapmamız gereken bir şey. E, şimdi bu fonksiyonun biz e, sıfırdan başlasın yirmi şeklinde bir sınırlarıyla e, ayrık zaman fonksiyonunun çizimini yapacağız. Yani bunun çıkışında arkadaşlar şimdi buraya baktığımızda şu n ifadesi e, bir dakika, ne olur? Şu n ifadesine baktığımız zaman arkadaşlar e, n eşittir sıfır burada. Burada n sıfır eşit dediğimiz zaman beştir. Burada da sıfır eşit dediğimiz zaman şu ifadenin içerisinde eksi e, özlem ondur. Burayı da sıfır eşit dediğimiz zaman on beştir arkadaşlar. Bununla ilgili olarak çıktısı ne olur, nasıl olur, ne şekilde olur? Bunu bir de MATLAB kodunda görelim arkadaşlar. Şu konsolu yapmayalım. Arkadaşlar şimdi ne oldu? N eşittir dedim. Sıfırdan başlasın. Ee, yirmiye kadar gidecek olan bir e, değerlerimiz olsun. Şimdi biz burada fonksiyon. Fonksiyonu biz büyük x ile tanımlayalım. X yanına da n olsun, küçük n olsun. Eşittir dedikten sonra arkadaşlar on çarpı parantez içerisinde e, n'in, bakın bundan önceki e, gösterimimizde ne yapmıştık biz? N değeri söylemiştik. E, büyük eşittir veyahut da eşit eşittir diye şeklinde göstermiştik arkadaşlar. Mesela burada da büyük e, eşittir ne diyelim sıfırdan sonra. Niye? N eşittir sıfır. Sıfırdan sonra on olsun. Burada ise beşten sonra eksi beş olsun. ondan sonra eksi on olsun. on beşten sonra beş olsun şeklinde bunları tek tek göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi bu ifade şurası, bakın. Şurası tamamen bitti. Şurasını bitirdik. Şimdi şu ikinci kısma geldik. Yani şuraya geldik arkadaşlar. Şurası için yapmamız gerekene bakacağız. beş dedikten sonra arkadaşlar geldim. N ne zaman? Ee, büyük ve eşit. Ne olacak arkadaşlar? Yukarıdan da baktığımızda beş olacak değil mi? Yukarıdan da baktığımızda beş olacak. Ee, eksi artık ne oldu? Şuraya geçtik. Eksi on. Eksi on çarpı şuraya çarpı koymuyoruz. Çarpı koyayım. Eksi on çarpı parantez içerisinde n büyük eşit ne diyeceğiz arkadaşlar? Ondan sonra değil mi?
büyük eşit ondan sonra diyeceğiz. Değil mi? Evet. Artı nereye geldik arkadaşlar? Şuraya geldik. beş çarpı parantez içerisinde n büyük eşit on beşten sonra diyeceğiz. Bunu gösterdikten sonra arkadaşlar biz yine neydi bizim komutumuz? Sistemde. Sistem üzerine, özür dilerim. Sistem üzerine geldiğimizde ne yapıyorduk? N virgül e, x n değerimizi koyalım arkadaşlar. X n değerini koyduktan sonra hadi buna da bir x label, y label ve title değerlerini, şey, e, ifadelerini koyalım. E, X label'a ne diyelim arkadaşlar? E, ne olacaktı? Time sample ya da zaman da diyebiliriz. Özür dilerim. Zaman, Y label, Y label'a arkadaşlar. Buna da amplitude, genlik diyelim. İngilizceden kaçırmaya çalışıyorum. Yani bunu yapmamın nedeni de elimize Türkçe kaynak bulunsun diyeydi. Bunu da yaptıktan sonra e, title'da da, yani dediğim gibi esas maksadım benim bu tür videoları hazırlamamın nedeni yani Türkçe kaynak olmasından dolayı, yani Türkçe kaynakları arttırabilmek. Bunun başına geçiyorsam hazırlamamın esas nedeni budur yani. E, ayrık zaman fonksiyon çizimi diyelim. Fon, evet, fonksiyon çizimi diyelim ya. Fonksiyon çizimi, ayrık zaman fonksiyon çizimi. C T R L Enter'a bastığımız arkadaşlar çizim oldu. Heh, şöyle görürüz. Ne oldu arkadaşlar? on. Eksi on, eksi on, eksi on, eksi on. Burası özlem on, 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 beş, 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 eksi beş, eksi beş, eksi beş, sıfır, sıfır, sıfır şeklinde. Gördünüz arkadaşlar. Sıfırlar bunlara ait. Eksi beşler bura. on olan bura. beş olan bura arkadaşlar. Hepsini tek tek gördük böyle. Bu şekilde de. Çizim burası bu şekildeydi arkadaşlar. Buna benzer basit örneklerden gideceğim. Ee, esas maksat burada mantığını oturtabilmek. Yani tabii bunları birleştirince bir şey oluyor. Ee, mantığını oturtabilmek için bu tarz videoları çekiyorum. Tabii ki sizler de üstüne e, yeni şeyler koyarak e, halledeceğinize inanıyorum. E, çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar.